Merhaba, bu videoda size iPhone on altı e'yi nasıl güncelleyeceğinizi göstereceğim. Güncellemek için ayarlara gidin. Ardından genele gidin, sonra yazılım güncellemeye girin. Eğer herhangi bir güncelleme mevcutsa burada size gösterecektir. Bunu size sahip olduğum başka bir telefonla göstereceğim. Böylece nasıl yapmanız gerektiğini görebilirsiniz. Ekranda şöyle görünmeli. Bu şekilde bir güncellemeniz olduğunu göstermeli ve ilk olarak indire tıklayabilmelisiniz. İndirme tamamlandığında şimdi güncelle veya bu gece güncelle seçeneklerine tıklayabileceksiniz. Bu gece güncelleye tıkladığınızda güncellemeyi yapacaktır. Muhtemelen sabah iki ile dört arasında. Eğer telefonunuz prize takılıysa ve belirli bir süre kullanılmazsa ya da hemen şimdi güncelleyebilirsiniz. Ve eğer şimdi güncellemek isterseniz pil seviyesi yüzde ellinin altındaysa telefonun güç kaynağına bağlı olması gerekir. Ve bu işlem telefonunuzu yeniden başlatacaktır. Bu yeniden başlatma işlemi güncellemenin türüne bağlı olarak birkaç dakikadan yarım saate kadar sürebilir. Ve ardından iPhone'unuz en yeni sürüme güncellenmiş olacak. Eğer telefonunuzu düzenli olarak güncelliyorsanız yeni bir güncelleme yayınlandığında muhtemelen güncelleme yarım saat sürmeyecek, büyük ihtimalle daha kısa sürecektir. Bugünlük bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sefere görüşmek üzere.